Hocam siz mi bağladınız?
Yani olabildiğince indir. Aydın Bey geldi mi?
Geldi, yemek yedi, sonra çıktı.
Tamam. Bana attı mı acaba WhatsApp'tan hemen bir bakalım.
Buse attın mı?
Canlı yayını açtım kızlar.
İyi midir?
Bakalım ışık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tamam ya, ışık iyidir.
Tamam.
İyi şu anda. Gözlerim almasın da.
Bir saniye.
Hoş geldiniz. Tekrar soruyorum kızlar. Bakıyorum hemen. Soru cevaplı diye kızlar bana bir canlı yayın hazırlamışlar. Hoş geldin Bahar. Evet. Ee, şey Rabia. Rabia.
Elif abla başladı.
Seni arıyorum. Ha. Atmamış bana soruları.
Hemen.
Hemen atın. Hızlı hızlı.
Tamamdır Elif abla. Tamam, hadi görüşürüz.
Seanstan çıktım arkadaşlar. Henüz e, danışanım kapıda. Koştura koştura geldim. Hoş geldiniz. Amin, amin. Bir tane arkadaşımız uzaktan aldım frekanslar şifa oldu. Beşinci günümdeyim diyor. Daha da bol şifalarınız olsun inşallah. Güzel bir şekilde bunu deneyimlersiniz. Bu frekans enerjileri kişinin karakterinde, hayata bakış açısında değişim ve dönüşüm sağlıyor. Öyle olduğu zaman kendimizdeki cevherleri daha güzel e, açığa çıkartabiliyoruz, potansiyelimizi. Heh, gel bakalım Buse. Şimdi soruları açıyorum. <laughs> İlk soru, Ankara'ya gelecek misiniz? Umarım inşallah. Ee, yaratıcılığımızı nasıl meydana çıkartabiliriz? Hangi esmaları okumalıyız? Teşekkür ederim. His yüklemesi ve kaos teorisi nedir? Kaos tesiri nedir? Daha saygınlık görebilmek için neler lazım? Bir de Esin Hanım, hakikat bildiğinizin tam tersidir sözünü açıklayabilir misiniz? Ben bunu açıklarsam yer yerinden oynar. <laughs> O yüzden bazı şeyleri içsel olarak e, fark etmeniz, e, zihnin öğretilerinin dışına çıkıp zihnin ötesinden bakabilmeniz lazım ki hakikatin ne olduğunu anlayın. E, zihnin öğretilerinden kastım atalar yoluyla, kimlikler yoluyla, Kültürel ve inanç kalıplarıyla size neler yüklendiyse, hangi kimlikler inşa edildiyse, karakter yapısı, bakış açısı, tarz, duruş, bunların ötesine geçmeniz gerekiyor. Ve bunların hiçbirinin sizin öz kimliğiniz olmadığını bilmeniz. Kızlar, kapıyı örtebilir misiniz? Bir de bir bardak istiyorum. Bir bardak istiyorum bir de. Evet tatlım. Bir de şey, kapıyı örtün, çok ses geliyor.
Sorular geldi hocam.
Ne geldi?
Sorular geldi.
Geldi sorular, bakıyorum. Tamam. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Kahve de olur vallahi, sevinirim yani.
Kahve.
Evet. Dolayısıyla e, bu zihnin ötesine geçtiğiniz zaman kimlikleri fark ediyorsunuz. Peki bu kimlikler sizi zihinde tutarak hangi duyguları üretmenizi sağladı? O duygular e, sizi nasıl manipüle etti? Veya duygular üzerinden ürettiğiniz hormonlar sizi nasıl hasta etti? Yerimiz Kartal'da, İstanbul'da. Yani gelebilirsiniz elbette ki. Online'dan da görüşüyoruz. Yani bütün bunları hakikati anlayabilmek için e, yine aklınla bir yere kadar geliyorsun. En sonunda aklın hiçliğini biliyorsun. O aklındaki bütün öğretilerin Ademlerin zihninin ürettiği kod ve kalıplar, bilgiler olduğunu fark ediyorsun. Fakat bunların hiçbirinin de mutlak doğru olmadığını fark ediyorsun. Çünkü bunlar yüzyıllara, coğrafyalara göre değişen, dönüşen bilgiler, öğretiler. Dolayısıyla mutlak doğru olmayan bir şey üstünden de hakka yürümek seni bir yerde toslattırıyor. Nereye kadar? Mülhimeden çıkıncaya kadar, kalp çakrası açılıncaya kadar. Kalp çakrası açılmaya başladığında ise bütün bu zihinden çıkış, doğru bildiklerinin yanlış, yanlış bildiklerinin de doğru olabileceği ihtimalini fark ettiğin anda işte hakikat ne biliyorsanız tam tersidir olayı. Berzah nedir? Çok güzel bir soru. kırk yedi yaşındayım, yaşama isteğim kalmadı. Hakikat nedir? Tam hakikat bildiğiniz her şeyin tam tersidir cümlesini daha iyi idrak ediyorsunuz orada. Yani ötedeki, berideki e, değil, sendeki, senden sana zuhur eden bir esma ve sıfatlar deryasındaki holografik görüntüden başka hiçbir şey olmadığını, hiçliğini ve yokluğunu biliyorsun, hissediyorsun, idrak ediyorsun. Bununla birlikte tekrar varlık alemine geçip varlık sözleşmesi yapıyorsun Yaradan'ınla. Burasının holografi ve rüya alanı olduğunu bilmene rağmen gerçekmiş mi, varmış gibi kimliğine en uygun şekilde yaşaman özün senden arzusu ve isteği oluyor bu arada. Darlandım. <laughs> Benden de size çok sevgiler.
Ay, hocam kahve frekansı düşürür mü? Eğer tepe çakranız açıldıysa ne yaparsanız yapın asla geri düşmezsiniz. Genişleyen evren misali, genişleyen bir frekans, iki litrelik su oldunuz artık, bir litrelik kaba düşmezsiniz, sığamazsınız da. Sığdırmaya çalışırsanız kendinizi e, kabza girersiniz. Kabıt esmasını açarsınız kendinizde. Size de maşallah canım benim. Dolayısıyla e, hani evet epifiz bezimiz çok daha aktifleşene kadar, çok teşekkür ettim. Kahve çok güzel olur.
Hemen getiriyorum.
Teşekkür ederim. Epifiz bezimiz aktifleşene kadar, ondan sonra e, üçüncü gözümüz, ruh molekülümüz biraz daha böyle aktifleşsin falan filan diye fluoridli şeylerden, işlenmiş gıdalardan, e, sigaradan, alkolden vesaire vesaire yani bu tarz şeylerden, kimyasal şeylerden e, uzak durmak veya işte secde hareketini yapmak, tepe aşağı duruş sergilemek vesaire. E, bunlar evet bir yere kadar sana hizmet ediyor. Fakat epifiz bezi, su şişesine bayıldım. Aa, evet. Amatist taşı var içinde. Frekans olarak çok ciddi fark ediyor. Onun suyunu içiyorum arada. Aktifleştiğinde epifiz bezi onu artık kapatabilen ya da e, nasıl diyeyim e, sertleştirebilen hiçbir şey olmuyor. Dolayısıyla e, arkadaşlar gelen soruya da cevap olsun bu. Sizin üçüncü gözünüz, tepe çakranız açılmaya başladığında frekanslarınız çok büyüdüğü için isteseniz de eskisi gibi eski düşünce yapısında olamazsınız. Eski kimliğim gibi yaşayayım deseniz de yaşayamazsınız. Peçete alabilir miyim? Çok sağ ol. Niye gülüyorsun acaba? Buse?
Nasıl?
İyi, güzel.
Birazcık önüne dikkat edelim.
Yaratıcılığımızı nasıl meydana çıkartabiliriz? Bu sorudan önce şu bu olayın tam üstüne berzah nedir? Berzah nedir? Berzah, hiçliği deneyimledikten sonraki kaldığın o boşluk alanıdır. Duyusuzluk alan, nötr alan. Hayata karşı artık duyguların sükût ettiği, hayatın anlamını yitirdiği iş, güç, eş, çocuk. Yani bütün kimliklerde neler varsa, dünyaya ait olan bütün kavramların sizin için artık önemli olmadığı, e, hiçliği deneyimlediğiniz, hakikat boyutuna erdiğiniz ve fakat bu dünyayı da bedensel formda yaşayamadığınız bir alan. Çok sağ ol. Ya ben diyorum ya başka videolarımda da Ölmeden önce ölmek güzel bir şey. Duyu alanından çıkıyorsun, çok keyiflidir yani. Artık duyguların seni e, manipüle edemez bu noktada. Fakat yıllar boyu, ben kırk iki yaşındayım, yıllar boyu alıştığım bir enerji kimliğin vardı. İtiş, kakış, sevme, nefret, şu bu, hareket, bir sinerji. Çünkü burada müthiş derecede esmalar ve sıfatlar aktiftir. O musavvir kaynayan bir kazan gibi her an bir şende, her an bir yaratımdadır. Adem'den Adem'e zuhur eder. Şimdi bu kimliğe alışıyorsun ya, bir anda hakikat boyutu açıldığında, hiçliğe geldiğinde, hiçlikten bu bedeni, bu bedene ait olan dünya alanını yaşayamadığını fark ediyorsun. Minimumda sana e, yaşam veriliyor. Nasıl? Yani yataktan çıkmak istemiyorsun, depresyona ait belirtiler gibi haller oluyor insanda, e, yemek yapmak istemiyorsun, işine gitmek istemiyorsun. Her şey o kadar anlamsız boş ki holografi, yani sanal olan bir dünyada niye bu kadar yorulayım? Ne duygusal olarak, ne yaşam formu olarak, ne iş güç vesaire olarak diye böyle garip bir enerji alanına giriyor. Enerjisizlik alanına giriyor daha doğrusu. İşte burası berzahtır arkadaşlar. Bir boşluk alanı. Ve ayeti kerimede ne diyor? Kişiler öldükten sonra bir berzah alanında bekleme. Çok sağ ol. Bir tane peçete bunun altına. Bir beklemeden, bir süreçten bahsedilir değil mi? O kalsın. Berzah alanında o hiçlik alanı anlatıyoruz ya, aynı şey. Bu dünyada ölmeden önce ölenler o berzahta, hiçlikte, yoklukta kalıyorlar. Fakat tamam, yokluğu, fena fillah mertebesini idrak ettin, o açılımı yaşadın. Ama orada kalınmaz. Orası insana e, bedensel formda yaşaması çok zordur. Dolayısıyla intihara e, meyil bile olabilir. O zaman ne yapacaksın? Tepe, e, tekrardan varlık alanına geri dönüş yapman gerekiyor. Çünkü kendisi hiçlikte kalmamış ki ikiliği yaratmış kendinden. Kalmak isteseydi kendi kalırdı. İkiliği niye yaratıyor? Bir enerji alanına tekrar geçiş istiyor. Çünkü derdi bilinmekti. Bilinmek için esma ve sıfatlara ihtiyacı var. Bilinmek için ademlere ihtiyacı var. Ne kadar adem üretimi demek, onun o kadar esma ve sıfatlarının açığa çıkması, enerjinin açığa çıkması demek. Adem üretiminden, cinsellikten bahsediyorum. O zaman cinselliğe bir de böyle bakın bakalım. Hani cinsellik bizim eski büyüklerden gelen kodlara göre negatif ve kötü gibi böyle kodlar vardı ya eskiden. E şimdi Allah'ın bilinmekliğinin, yaratıcının bilinmekliğinin e, devamlılığı için ne kadar çok Adem, o kadar esma ve sıfatların açığa çıkması demek.
Çünkü tek bir derdi var, bilinmek istiyor. O yüzden şu kainatta sadece bir oluş var. Oluşun içinde iyi ya da kötü diye tabir ettiğimiz bütün algılar var. Her şey var. Biz o anlamı yüklediğimiz için o iyi ya da kötüdür. O anlamı değiştir şuradan. Bambaşka bir şey sonuç çıkar. İşte bunlar hep coğrafyalara, kültürlere, inançlara, yüzyıllara göre değişiyor. Bütün bu program, algoritma, şey arayüz programı beyin değişiyor. Dolayısıyla şu kainatta musavvir olan yaratıcının oluşundan başka hiçbir şey yok. O oluşu izleyen bir öz var. O da senin beden suretinde içindeki gerçek kimliğin. Artık giydirilmiş kimlikler onu darlamaya başladığı zaman yeter artık diyor. Kalp çakrası açılmaya başlıyor. Mülhimeden çıkış. Ve o öz kimlik alemi, yani kendini sendeki gören gözüyle, ben onun gören gözü konuşan ağzı olurum. O gören gözden alemi izliyor. <clears throat> Ve burada artık kimseye kırılamazsın, kızamazsın. Özün zuhurundan başka hiçbir şey yok. Ee, iyi kötü her şeyi kendinde cem etmiş. Her çeşit bilinçten şeriat, tarikat, hakikat, marifet e, ve doğu tarafında neler varsa işte hepsinden kendini deneyimleyen bir öz var arkadaşlar bu alemde. Sen bunu fark ettiğin anda hiçliğe bir anda sıçrama yaşıyorsun. Raziye makamına geldin. Razı ve teslim oldun. Yargıladığım kimi yargılayacağım? Hakkımı yargılayacağım. Karşımdaki surette oynayan o Hacivat ve Karagöz'ün ötesine geçtim artık. O çubukları tutanı gördüm. Tutan da benmişim. Bunu fark ettim. Dolayısıyla o zaman ee, burada bir anda raziyeye sıçrayış olur bu bilince geldiğinde. Tamamen teslim olursun. İbrahim'e boynunu uzatan İsmail gibi. Sorgulamadan, yargılamadan sevgini koşulsuz verirsin. Her veçhem oymuş, o da benmişim. Benden bana bir alemde oluş ve izleyiş varmış. Bunu idrak ettiğin anda fena fillah'tasın. Artık o var, gayrı yok. İmanın nefsi natıka bölümü. En üst seviyesi. İmanın en üst seviyesi. O var, gayrı yok. Yani la ilahe illallah ancak bu noktada idrak edilir. Ya da eşhedü en la ilahe illallah bu noktada idrak edilir. O noktaya geldiği anda o noktaya geldiği anda kişi gerçek manada iman ve Muhammedi bilinçle bütünlenir işte arkadaşlar. Görmediğim Allah'a ibadet etmem diyor ya Hazreti Ali, iman etmem diyor. Demek ki görüyor ve biliyor. Ben zahirim diyor ayette, yalan mı söylüyor? Zahirse görünebilen bir şey olması lazım. E, kelime-i şehadette de ben şehadet ederim ki yani e, şahitim, gördüm diyorsun. Müşahede ettiğine şahit olabilirsin sen.
Eğer onu tarif edemiyorsan, onu görmüyorsan o zaman şahitliğinde de yalancısın. O zaman bu iman henüz dıştadır arkadaşlar. İlmel yakin boyutundan öte alemlere geçememiştir. Berzah neydi? İşte bu hiçlik alanında bir miktar duruyorsun ya, tekrar varlığı kabul etmen, ikiliye geçmen gerekiyor. Bu da marifet makamıdır, beka billahtır. Eğer ikiliye geçmezsen, ölsen sorun yok zaten. Fizik beden sisteme gübre sorun, ölmeden önce ölüm deneyimini bedende yaşaman. <laughs> O zaman bu bedenin, o zaman bu bedenin ee, her şeyin bir zamanı var. O zaman bu bedenin tekrardan yaşam alanına dönmesi gerekiyor. Tekrardan kullanabildiği duyu alanına dönmesi gerekiyor. İşte bu marifettir. Yani e, varlık alanına tekrar dönmeyle ilgili yaratıcınla aranda bir sözleşme imzalıyorsun. Bunun gerçek ve var olduğunu, yokluğu bilmene rağmen kimliğime en uygun ve bana en iyi gelecek şekilde alemimi oluşturmalıyım. Ya da sadece oluşta izlemeliyim. Bu noktaya geliyorsun. O zaman tekrardan işin, gücün, kök enerji, kök çakrasına enerji geliyor. Tepe çakra açıldı, köke enerji geliyor ve aşağı doğru bir enerji akışıyla tekrar kendini var etmeye başlıyorsun. İşin ona göre oluyor. Anne kimliğin varsa ona göre oluyor. Neyse yapman gereken neler varsa ona göre yapıyorsun. Ama artık eski sen gibi değilsin. Ama bu dönüşte şu da oluyor arkadaşlar. Şimdi ayette diyor ya, öldükten sonra bir müddet beklenir. Ondan sonra tekrardan e, insanlar çok sıkıldık, darlandık, cennete mi gideceksek gidelim, cehenneme mi gideceksek gidelim artık derler diyor. İşte e, cennet ve cehennem duyu boyutlarıdır. İyi ve kötüdür. Yani anlam olarak bir taraf iyidir, bir taraf kötüdür. Yani siyah ve beyaz, yin yang gibi bu iyi ve kötü bir şeye anlam olduğu anda duyu gelir tekrardan. Bir enerji alanıdır. Sinerjinin olduğu bir alandır. İşte berzahta da bu yok ya. Tekrardan bir enerji alanına hoş geldiniz. Geçiş yapıyor kişi. Bir sözleşme gibi. Eğer Adem aklını kullanırsa, Allah'la arandaki arayüz dedim. Bunu doğru kullanırsan buradan döndüğünde kalp çakrasına gelip yaşarsın. Cennet alanına. Aklını kullanamazsan, ikra ayetini iyice yaşamaz, idrak etmezsen buradan döndüğünde tekrar varlık enerji alanına, e, mide çakrasına, mülhüme bölgesine gelirsin. Mülhüme bölgesinden çıkış kolay arkadaşlar. Sadece farkındalıkla ikra. İkra. Okuyacaksın.
Eğer bu tekamül yolculuğunda alt mertebelerdeki döngülerinden öğretileri alamamışsa kişi hala tam, tam olarak aram, alamadıysa dönüyor o döngüleri tamamlamak üzere aynı olaylarla karşılaşmaya başlıyor yeniden hayatında. Bunu yaşayan birçok insan var. Ya hocam ben iyiydim, önce cennet gibi bir alan, oh nefeslendim, sonra hiçliği yaşadım. Tekrar döndüğümde bu enerji alanına, çünkü bir geçişten bahsediyor berzahtan sonra ayette, cennete ve cehenneme. Neden diyor aynı şeyle karşılaşıyorum? Çünkü öğretiyi almadın, arayüzü doğru düzgün kullanmamıştın bir öncekinde. Şimdi hiçliği fark ettin. Artık duyguların tarafından manipüle olmuyorsun. Burada yapman gereken tek bir şey var. Bu olayı fark edip ben ne yaparsam bu döngüden çıkarım diye sadece akılcı bakacaksınız, mantıkla bakacaksınız. Aynı hareketleri sergilersen aynı sonuca maruz kalırsın. Bunu yapan kim? Sensin. Karşı taraf suçlu değil. Farklı hareketleri yapabilmen için, farklı sonuç doğurabilmen için farklı taraftan bakmayı öğrenmen lazım. Dolayısıyla o zaman mülhimedeki çıkışlar, döngülerden çıkışlar, kıramadığımız şeyler bizim ancak eylemlerimizi değiştirmemizle mümkün. O zaman tekrardan kalp çakrasına gelirsin. Şimdi ben ne yapıyorum? Ee, ikrayı iyi yaparsanız buradan döndüğünüzde kalp çakrasına gelirsiniz. Ee, kalp çakrası da baktığınız açı yin yang hep bilmekle birlikte, bunun hiçliğini bilmekle birlikte varlığını da kabul etmek demektir. Yin yang'a, yani beyaz ve siyaha, iyi ve kötüye hayatta hep bir denge unsuru olarak zaten razıya geçtiğin için razısın ve teslimsin. Artık Hızır'ın yaptığı o tahtanın kopartılması, çocuğun öldürülmesi neden yaptığını idrak ettiğin için e, siyah taraftan yargılayarak, eleştirerek vesaire bakamazsın. Razıya geçtiğin için farkındasın siyahın bu sisteme hizmet ettiğinin, beyazın varlığını sürdürebilmesi için siyah olgusunun olması gerektiğini ve her şey zıttıyla bilindiği için, beyazın da bilinmeklik halinin devamlılığı için olması gerekir siyahın farkındalığıyla kalp çakrasında beyaz taraftan bakmaya devam edersin hep. Ben onu yapıyorum. Beyazdan oku, ikra nasıl yapılıyor diyor, okuyacaksın. Beyaz taraftan bakacaksın. Her şeyin pozitif tarafından bakıp beyin dalgalarını yönlendirdiğin zaman frekans olarak da bu evrene o enerjiyi yayarsın. Yaydığın enerji bumerang gibi sana geri girmek zorundadır. Bu bir fizik kuralıdır. O zaman hep beyazdan bakan insanın yaydığı enerji pozitif olduğu için geri geldiğinde ona, geri gelirken de Ademler üstünden geliyor biliyorsunuz. Defalarca anlattım.